Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle e, Metro iki bin otuz üçün sanırım dördüncü bölümünü oynayacağız. Şimdiden karıştırmaya başladım. Evet, hemen geçelim oyuna.
Как описать чувство, когда после двадцати лет в тоннелях видишь небо, когда видишь город, в котором когда-то родился и в котором теперь властвует чудовище.
Bunu zaten çevirmiştim.
Вот он, мертвый город, сказал мне Бурбон. Добро пожаловать домой.
Evet, hemen geçelim oyuna. En son burada kalmıştık, evet hatırlıyorum. Şurada bitirmiştim oyunu. Bu ses neydi ya? Yaratıkları görüyoruz ama ateş... Oba. Sanırım bunlara biz saldırmayınca onlar da bize saldırmıyor. Ha tamam, mikrofonu kontrol ettim çünkü geçen geçen sefer mikrofon şeymiş. Ee, ya döndüm dolaştım, aynı yere mi çıktım yani? Buradan gelmedik mi zaten? Bunu düşüremiyoruz. Hop! Sanırım ölüyoruz. Ha, yok, kalktık ayağa.
Hani bunun için mi? Çıt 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 sesler çıkıyor ama niye çıkıyor ben de bilmiyorum. Ya nereye gidiyoruz? Ya bu değil, bu değil. Uzun bas. Heh, şu tarafa gidecekmişiz. Oo, filtre gittikçe gidiyor ha. Aa tamam, buradan da geçemiyoruz. Hı. Tam burada çocukları var, yavruları var. Ama kusura bakma benim şu adamı. Tamam, bu kadar. Sen de bir alıp veremediğim yok kardeş. Uy, saldırdı. Öldürebiliyoruz mu bunları? Büyüyeceğiniz sonra insan öldüreceğiniz ha? İzin verir miyim? Tiplere bak ya. Aa, bu dolmuş. Bunun mermisi dolmuş. O zaman bunu biraz kullanalım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi buraya akın edecek ya. Sadece buradan girebiliyorlar diye biliyorum. O yüzden. Sen nereden çıktın be? Daha güçlüdür diye tahmin etmiştim ama sen nereden çıktın harbi harbi ya? Evet, gerçekten öyleymiş. Bir dakika bakalım. yüz altmış, evet yüz doksan bir ediyor.
Ya buradan nasıl devam edeceğim ben? Bir kere mantıklı değil. Bu sefer yakından geldi gibi. Ya nereden devam edeceğiz? Buradan mı? E, değil. Yahu ile bele bele. Ya oğlum zamanın boşu boşuna gidiyor ya. Ki zamanı başlatmayı da unuttum. Başlatalım. Ya tamam. Yani buranın devamı yok belli ki. Tamam. Buradan devam edemiyoruz. Yani kırk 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 diye sesler de geliyor ama. Ya burasıymış ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sen bana sabır ver. Dolaş. Uy! Tuzak varmış. Hemen bir medik basalım ya. Bunları görmek lazım. Eskiden hep görüyordum ya. Şimdi niye göremiyorum acaba? Sen nesin be?
Я вооружился по полной и отправился на север, на вэ дэ эн ха. Похоже, у них там проблемы с нашими старыми друзьями. Если они вернутся через пару дней, сообщи полковнику и собери наших людей. Удачи!
Şey dedim. Ee, bir yere gidiyormuş. Eğer oradan e, birkaç gün içerisinde dönmezse, kaç gün dediğini unuttum çünkü o yüzden birkaç gün diyorum. Normalde gününü belirtti. Birkaç gün içerisinde dönmezsem e, işte bu bizim şu pazarda karşılaştığımız e, hani adamın arkadaşı vardı ya.
Hatırlamadım ya. Bu komutan gibi bir şey. Vay, şarkı da çalıyor. Çalma. Sen şarkı falan çalma. Şimdi nereye gidiyoruz? Şarkı çalıyor hala. Eğer bir de bir tane daha tuzağa yakalanırsam öleceğim. İndir indir. Yedi buçuk dakikalık bir tane daha şey. Heh, nihayet. Hmm. Nasıl basıyorduk? F'ye basılı tutsam. İlk önce bir oksijenimizi basalım. Buralarda oksijene ihtiyacı olduğunu hiç sanmıyorum. Ha, yok, ihtiyacımız varmış. Güzel, arkadan böyle hafif bir müzik. Keyfimiz hoş. Yerinde keyfimiz. Şununla gezelim çünkü o şey bara mermisini kullanmak istemiyorum. Doluymuş her ikisi de. Şu Kalafnik, Kalaşnikov gibi bir şey vardı. Ondan bulsam keşke. Şimdi kapatalım, boş boşuna elektriğimiz gitmesin.
Фу. Ну ты меня напугал, парень. Рад, что справился. Я, честно говоря, думал, что ты уже жмур.
Bizim öldüğümüzü düşünüyormuş.
Почти! Почти пришли, еще один двор остался.
Neredeyse, neredeyse geldik. Sadece bir sokak kaldı diyor. Kesin yine siyahlarla karşılaşırız ha, ben söyleyeyim.
Вон эта тварюга!
İşte orada o tipini.
Hmm, bıçak eklemiş.
Давай вперед двигай. Вот дерьмо-то! Слышишь это? Давай понемногу отходить. Вон эти уроды! Бери правого! Главное, главное что? Помнишь, Артем? Помнишь? Главное, желтый снег не есть. <laughs> Помнишь?
Asıl önemli şeyi hatırlıyor musun diye sordu. Asıl önemli şey e, sarı şey yememek. Neydi? E, karı yememek. Burada bu espri yaptı. Sarı karın ne olduğunu hat- e, bilen bilir zaten. Sarı kar, sidikli kar yani. Ya bayağı bir mermimiz gitti boşa ya. Bunlar bizi öldürene kadar devam edecek mi acaba? Sen nereden çıktın be mübarek? Atla. Evet, düştük. Yaralıyız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakalım ne oldu.
Мы возвращались в метро.
Biz metroya geri dönüyorduk.
Я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился.
Ben oradayken daha sakinim.
Где же мой настоящий дом?
Daha rahat benim için.
Да хоть на Сухаревской.
Ee, doğduğum yerden daha rahat gibime geliyor.
Тем более у Бурбона там были друзья.
Ş- şey metro diyor. Doğduğu yer şehir işte. Ee, işte bu Suharovska'ya gelmişler. Şimdi onu diyor sadece.
Слушай сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда светить.
Diyor ki e, bu Suhare'ya denilen yer e, şeymiş.
Я помню эту решеточку.
Hmm,
Надо просто...
kardeşler tarafından yönetiliyor ama eğer bizimkiler tarafından yönetilmiyorsa e, yapabileceğimiz en iyi şey en hızlı bir şekilde kaçmak.
Черт, я не пролезаю! Ладно, ты тут обожди.
Первый пошел. Свой номер.
Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон.
O kim gelmiş? Bourbon değil mi bu diyor.
Да ты базарить научился, молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело.
К хозяину? Ну, конечно.
Ee, sahiplere mi götürelim seni diyor.
К хозяину так к хозяину.
Sahiplere istiyorsan sahiplere götürürüz diyor.
Куда ж тебе, как не к хозяину?
Sahiplerden başka nereye götürebiliriz ki diyor.
Ладно, хорош, а то придется его тащить.
Sanırım iyice bir dövdüler onu.
Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай.
Kımılda kımılda gibi bir şey dedi. Silahını alabiliriz umarım.
Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать.
Ага.
Orada hiçbir şey unutmadın mı dedi.
Да нет тут ни хрена, только крысы.
Burada hiçbir şey yok, sadece fareler.
Ладно, тогда снялись.
Tamam o zaman gidelim. Bunu alacağım. Ah şöyle ya. Ama bunun, bunun yerine de tabancayı alacağım. Çünkü daha fazla işe yarıyor benim için. Yani benim için en azından. Yanlış gördün kardeş. Hiçbir şey yok burada.
Э, чем ли такое?
Bayılttık. Flare'ını aldık. Mermilerimiz dolu, o yüzden bir sıkıntı yok. Şöyle şu ışıkları bir kapatalım. Bunları alalım. İhtiyacımız var. Flare falan ne işe yarıyor? Nasıl kullanıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Yok, söndür söndür. Yok, pompalı lazım değil bana. Tuvalet. Yeniden tuvalet. Uy. Ya buraya konur mu böyle bir şey? Mantıklı olun ya. Biraz mantık yürütün ya. Böyle bir şey konur mu? Ya biz neyle şey sarıyorduk? Bu değil ya. Dur. Şu maske bir çıkar. Tam burada bir ihtiyacımız yok maske. Şu basılı tuttuğumuzda U.
O V ile bıçağı batırıyormuşuz. X, Z. Off layer seçtik sanırım. Eyvah. Kaç. Come on man. Come on. Hadi. Gel. Gelsene. Adam kendi adamını vurdu. Böyle bir şey olması oyunda çok güzel.
Пусто у меня! Ах ты, сука! Пацана завалил!
Bir bunu yayla batırmış. Adamda da iyi göt var ha. O. Bu ne? Bizim silah mı bu? Aynen, bizim silahımızın şeyli hali işte. Alırız. Çünkü hem lazeri var, hem susturucusu var. Daha iyi. O bir dakika. He, her ikisi de aynı mermiyi kullanıyor. Güzel. Tamam tamam. Hoşuma gitti. Yani biz şimdi buraya niye geldik?
Прикинь, видел чувак? Чё?
Шухер, пацаны!
Lanet olsun ya. Biz buraya gelmemiş miyiz?
Пришел, сучару!
Sıkıldım artık ya. Bizim Bourbon nerede? Bourbon, Bourbon. Ya onu da bulup artık kapatacağım videoyu çünkü zamanım az. Ya buraya niye girdik biz şimdi? Bana onu bir açıkla biri. Bir açıklasın. Bu bizim flash'ımız değildi. Sıkıntı mı var kardeş? Pompalıya bak be. Ya labirentte kaybolduk yemin ediyorum ya. Ölmüş zaten. Siz ne akla benim bourbonuma vuruyorsunuz ha? Niye açamıyoruz? Bir dakika. Şimdi C atıyor. Tamam, onu anladım. Peki hangisiyle değiştiriyoruz? F flash. G maske, tam onu biliyoruz zaten. H X X Z değil. X değil. M M bize şey yakıyor. Çakmak yakıyor. Ya yok, çıkar şunu ya. F değil. Q sağlık çantası. E Ha, E ile açıp kapatıyoruz bir şeyleri.
Adamın buralarda bir yerde olması gerekmiyor mu? Oğlum nereye götürdüler bunu? Buradan devam et dümdüz hadi. Aklıma gelmiyor çünkü hiçbir şey.
Кого ты притащил с собой, ублюдина?
Kimi getirdin yanına?
Отвечай, гад, или башку снесу!
Çabuk cevap ver dedi.
Это одноглазый или гоноход?
Galahad mu tek göz mü diye.
Чё за...
Ne Arçomu gibi bir şey söyledi. Oo! Terbiyesizleşme. Terbiyesiz adam. Sen Bourbon'u nasıl vurursun? Ulan ibne.
Можешь опустить свое оружие, юноша.
Genç diyor. Şeyleri bırakabilirsin diyor.
Печальный, но ожидаемый финал для таких, как он. Мое имя Хан.
Ee, üzücü ama onun, onun gibileri için normal bir final dedi.
Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место. Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочел бы избежать нового кровопролития. Я возвращаюсь к Тургеневской. Здесь, на Сухаревской, влажновато для моих старых костей. Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь остаться.
Bir yere gitmesi lazımmış. Oraya götür götüreceğiz sanırım adamı. Eğer e, adamlara yem olmak istiyorsan kalabilirsin diyor.
Мудрое решение.
E, mantıklı seçim dedi ve devam ediyor. Evet arkadaşlar,
Появление хана стало для меня полной неожиданностью.
Hanna'nın burada gelmesi çok yardım et, şey bana çok yardım etmişti.
Хотя и чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника.
Han, e, Bourbon'un ölümünde benim suçum olmadığını söyledi. Gene de onun, onun ölümü için üzülüyorum gibi bir şey söyledim. Ve arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Ee, buranın devamını artık sonraki bölüme çekeceğim. Yani beşinci bölüm olacak büyük ihtimalle sonraki bölüm. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.